Demirden dağlar eritip bozkurtun peşinde yol tuttuğumuz günden beri. Naramızın gök gürültüsü, kanımızın yerin örtüsü olduğu bu toprakları vatan kıldığımız günden beri. Çağların zincirlerini kırıp gemileri karadan yürüttüğümüz, rüzgar kanatlı atlarımızı kızıl elmaya dört nala sürdüğümüz günden beri. Bir hilal uğruna yedi iklimin ateşten mermilerine göğsümüzü siper ettiğimiz günden beri. İstiklal aşkıyla ölüme gülümseyip ebedi yurdumuzu süngü ile perçinlediğimiz günden beri. Egemenliğin kayıtsız şartsız Türk milletine armağan edildiği günden beri, zafer bizim ruhumuzda var.